Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Bunda benim arkadaşlarımdan da çalışanlar var orada. Yani olması lazım. Yani bir yerden kazanacağız parayı ve ülke için de iyi bir şey. Bence gayet iyi yani o yüzden. Evet, dışarıya da satıyoruz. Oradan da para geliyor. Yani her şeyi de paraya bağlıyorum ama para lazım.
Yerli otomobil hakkında ne düşünüyorsun?
Ha, TOGG'u ben başarılı buluyorum. Gelmesini de bekliyorum yani. Bakalım para olursa biz de alacağız.
Uygun olursa alır mısın?
Yani şu an fiyatları hakkında bir bilgim yok ama olursa alırım yani. Ya birkaç videolarına denk geldim, onları izledim. Yani araba şey olarak gayet güzel duruyor. Yani yeni teknolojiye uygun tasarlamışlar arabayı. Yani güzel, bir anda patlarsa iş yapar.
Gençler dijital haber kaynaklarını güvenilir buluyor mu?
Ben kendi açımdan dersem ben bulmuyorum yani. Herkes bir şey yazıyor. Aynı konu hakkındaki bütün farklı şeyleri okuyabiliyorsun. Yani internete yaz, bütün farklı şeyler çıkıyor orada. Güvenemiyorsun ki o başka bir şey diyor, o başka bir şey diyor. O yüzden güvenli değil. Ya şu anda gazete, televizyona biz genç olarak çok bakmıyoruz yani. Elimizde telefon var, tak giriyoruz internetten bakıyoruz mesela. O yüzden yani rahatlık açısından sosyal medyayı kullanıyoruz, haberlere bakıyoruz şeylerde. Ama güvenilir mi? Bence değil yani. Televizyonda değil, o da değil.
Teknofest buluşmaları sence gençleri nasıl etkiliyor?
Ülkenin böyle etkinlikler düzenlemesi bence gayet güzel. Sonuçta yani bir farklılık oluyor abi yani hiç değilse. Bir şeyler de öğreniyor kimisi. Bir etkinlik olması lazım.
Türkiye ile ilgili seni en çok gururlandıran proje ne?
O ilk araba muhabbetini duyduğumda ben bayağı demiştim yani acaba olacak mı? O heyecanlandırmıştı beni. Yani şu anda da baktığım kadarıyla gayet güzel. Oradan devam etmeleri lazım.
Planların arasında yurt dışında yaşamak var mı? Eğer istiyorsan gerekçelerin neler?
Yurt dışını görmek açısından gitmek istiyorum ama kalıcı olarak hiç düşünmedim açıkçası. Ya şöyle, eğitim açısından ben biraz düşündüm. Yani yurt dışında daha iyi bir eğitim olarak gidilebilir. Ama Türkiye'de de abi Türkiye'den gitmek istemiyorum yani. Bir şekilde ülkede dönmeye devam edecek. Ben gittim, o gitti. Kim kalacak yani?